Merhaba arkadaşlar. Bu videoda E M S M yani Mesleki Eğitim Merkezi'nin modülünün nasıl uygulamalarını göstereceğiz. Basamak basamak anlatacağım. Şimdi önce bizim bu M E P İS'imizin ana girişine E M S M modülünün şurada gözüktüğü şekliyle sembolünün gelmiş olması lazım. Eğer okul kurum müdürü isek yoksa ilçe milli eğitimle yetki isteyeceğiz. Eğer müdür yardımcısı isek okul müdürünü onu göstereceğim. Okul müdürünün kendi sisteminden girip yetki tanımlaması yapacağız. O da ileriki aşamalarda ama ilk etapta anlatacağım şey E M S M'den başlıyoruz. Gözüken E M S M modülüne giriyoruz arkadaşlar. Evet, burayı arkadaşlar üç ana kısımda inceleyeceğiz. Kurum işlemleri, yönetici modülü, bir de daha önce iç menüde olan ara. Bu arayı buraya getirmişler. Aradan başlayalım isterseniz, sonra kurum işlemleri ve yönetici modülüne geçelim. Araya geldiğiniz zaman arkadaşlar, evet, öğrenciyi bulmamız için arkadaşlar kimlik numarası, öğrencinin adı ya da işte öğrencinin soyadı ya da öğrenci numarası, e-okullarına aşina olanlar için öğrenci numarasını bulabiliriz ama daha şimdi ilk etapta öğrencinin adından bulalım. Evet arkadaşlar, ismiyle de arayabilirsiniz ya da işte aradığınız zaman alta geliyorsa, eğer numarayı biliyorsanız numaradan arayalım bir de. Şuraya diyelim ki ben bir numara yazayım. Evet, sorgula diyorsunuz arkadaşlar. Sorguladığınız zaman öğrencinin numarasıyla alakalı öğrencilerimiz geliyor. Şimdi bunlardan birini seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öğrenci seçtiğimiz zaman biraz daha çalışmalar devam ediyor. Şu biraz altına doğru inmeniz gerekiyor. Eğer ekran tam şeydeyse şurada pembe öğrenciyle alakalı bir kısım geliyor. Burada sırayla inceleyelim. Öğrenci bilgileri diyor. Şimdi arkadaşlar burada ben hızlı bir şekilde anlatayım. Ayrıntıları siz daha sonra takip edersiniz. Şimdi öğrenciyi bulduk. Burada öğrenci kartı diyor arkadaşlar. Dikkat edin, kamera ve dosya. Buradan fotoğrafını değiştirebiliyorsunuz. Şu altta kaydet var. Kaydetmeyi unutmayın. Şurada bilgi girişine geliyoruz. Ben burada bilgi girişinde öğrencinin numarası burada. Eğer değiştirecek bir şey varsa. Öğrencinin telefon numaraları. Sonra mail adresi burada. Son mezuniyetle alakalı bu mesela lise olduysa ortaokul o şekilde oluyor. Kayıt tarihi, e, kapsamı, velisinin arkadaşlar T C'si, adını, soyadını ve telefonu buraya, katıldığı projeler burada çeşitlerine göre ekliyorsunuz. Sonra kaydet demeyi unutmayın arkadaşlar. Dönem ayarlarına ben geleyim. Bunlar ayrıntılı öğretim yılı ve geçerli dönem. Buraya standart başlığı oluyor. Karne işlemleri burada yıl geldiği zaman düşüyor. Sorumluluk. Öğrencimizin sorumluluk dersi varsa burada tanımlı olan sorumluluk dersi burada. Denklik iş ve işlemlerini burada. Durum burada. Durum burada arkadaşlar aktif öğrencimizmiş. Bu işlemlerin hepsi, her birinde kaydet işlemlerini unutmayın. İşlemler.
Ee, bu da daha önceki H E S kodu falandı. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Sanırım burada ayrıntı bitti. Şimdi öğrencimizin e, öğrenci bilgilerini hallettik. Şimdi sırada ders işlemleri var. Ders işlemlerine gelin. Evet, ders işlemlerinde gördüğünüz gibi notlar burada. Birinci, ikinci ders tanımlanan dersler, e, yazılı sınavları bu şekilde buraya da notlarını giriyorsunuz. Sonra kaydet işareti, disket işareti var arkadaşlar eskilerden. Bunu e, geçiyorum. Sınav. Evet arkadaşlar, biraz önceki menüyü nereden gelmiştik? Aradan öğrencimizi bulmuştuk. Oradaki alt bilgileri doldurmuştuk. Şimdi ne yapacağız? Şu kurum işlemleriyle yönetici modülünü sizlere anlatayım arkadaşlar. Evet, kurum işlemlerinden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kurum işlemlerine geldiğiniz zaman kurum bilgileri tıklayın. Burada işte kurum müdürü, kurumun müdürünün cep telefonu, sonra kurumun S G K sicil numarası, vergi numarası, telefonu, işte varsa faksı varsa bunları yazıyoruz. Okulun resmi e-postasını yazıyoruz. İşte bina bilgileri neyse buraları dolduruyorsunuz. Şunu, şurada hemen bina bilgileri. Evet, bina bilgileri burada varsa bunları doldurun. Araç bilgilerine geleyim. Burada aracı, eğer kuruma ait araç varsa bunları, yakıt tipleri, fatura bilgileri, neyse sınıf bilgilerini de ben size göstereyim. Evet, bunları da istiyorsanız doldurabiliyorsunuz. Geçiyorum öğrenci işlemlerine. Evet arkadaşlar, en önemli meselelerden bir tanesi de bu MESEM öğrencilerimizin S G K işlemleri günü ve zamanı önemli. Onların gününü zamanı kaçırmadan işlemleri tamamlıyoruz. Öğrenci nakil işlemlerini buradan işte onaylada red kısımlarını yapıyoruz. Öğrenci bilgi değişikliği buradan arkadaşlar, öğrenci nakil izleme, öğrenci veri denklik işlemi, disiplin cezası, sorumluluk sınavları.
Evet, sorumluluk sınavlarının takvimini de buradan oluşturabiliyorsunuz. Öğrenci not girişi, öğrenci ders listesi, sorumluluk sınav dönemi, öğrenci seçimi. Bunu buradan hallediyorsunuz. Okul birincisi. Arkadaşlar lisenin bünyesinde de olsa okul birincisini seçip bizim o genelde işte Haziran ayında o takvim içerisinde okul birincisini süresi içerisinde muhakkak göndermemiz gerekiyor. Yani lisenin içerisinde dahi olsa MESEM öğrencisinin kendi birincisi oluyor. İşte bunlar da devamsızlık bildirimi o öğrencilerle aynı yerde var. İşletme işlemleri, bu işletme işlemlerini kısaca anlatayım. Burada da bizim işte, e, okulumuzun çalıştığı işletme öğrenci bilgileri, işletme öğrenci listesi. Burada öğre-, işletmelerimizin ve öğrencilerimizin yerlerini ayarlayabiliyoruz. İşte sınıf tanım, tanımlama burada. Sınıf öğrenci not girişi burada. Sınıf, sınıf devamsızlık girişi. Buradan öğrenci şu şekilde göstereyim onu da arkadaşlar. Burada öğrencilerin not girişlerini seçtiğiniz zaman burayı da halledebilirsiniz. İşte karne işlemleri, dönem sonunda karne işlemleri burada, karne kontrol işlemleri, bu ikisini arkadaşlar dönem sonuna doğru dikkatlice incelemeniz lazım. Ee, öğrenci arşivi burada, sınav işlemlerine gelin. Bu sınav iş pedagojisi falan o sınavlar için raporlarda da yabancı öğrenci ön kayıt işlemleri. Burası böyle, yani bunun ayrıntılarını ben ana hatlarıyla anlatayım. Siz ayrıntıları daha sonra inceleyebilirsiniz. Evet, ben şimdi ana sayfaya bir döneyim. Evet, ana sayfaya döndüm. Arkadaşlar M E S M'nin ana hatlarıyla çalışma sistemi böyle. Bu ara kısmına öğrencilerin bireysel çalışmaları, kurum işleri, öğrenci işlemleri, sınav işlemleri, raporlar. Şimdi evet arkadaşlar, ana hatlarıyla bunu anlattım sizlere. İnşallah faydalı olmuştur. Video eğer faydalı olduysa beğenmeyi ihmal etmeyelim. Desteğiniz de önemlidir arkadaşlar. Bu tip videoların yaygınlaşması için e, kanal takip etmenizi ve yayınlanan videoların size daha çabuk hızlı ulaşması için kanal takip etmeniz önemlidir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar arkadaşlar.